Anne çadırında birisi garip sesler geliyor.
Nasıl garip sesler geliyor oğlum?
İşte.
Ne?
İşte.
Ehişte mi? Ehişte sesler mi geliyor?
Evet.
Ay korktum ya. Sen de mi korktun? Gel, korkma, yanıma gelsen ben bir bakayım çadırın içinde ne varmış.
Sallanıyor bak.
Sallanıyor mu? Allah Allah. Dur ben bakarım. Gel yanıma gel. Korkma. Yanımda dur. Aa, Mustafa Kemal. Alien gelmiş. Çadırın içinde Alien varmış.
<laughs>
Oğlum. Baksana. Orada dans ediyormuş. O sesler, o gürültüler onlarmış. Aa, ne zaman geldi ya?
Evet.
Aa, aa.
Acaba uzay gemisi nerede?
Uzay gemisi mi? Bilmiyorum. Belki şimdi uzay gemisine biner gider anneciğim. Aa, Ali ne yapıyorsun burada? Senin burada şeyin yok ki, uzay aracın. Nasıl gelmiş? Şurada bir yerde mi yoksa Mustafa Kemal?
Evet.
Mustafa Kemal şurada bir ışık var. Ali'nin uzay aracı orada bence. Dur bakalım.
Bakalım.
Bakalım. Aa, Ali'nin gitmiş. Uzay aracına mı binecek yoksa anneciğim?
Bilmem.
Gel bir bakalım gel.
Gel.
Ah, Mustafa Kemal buraya gelmiş, dans ediyor oğlum, baksana. Bak bak, yanına gel sen de bakalım anneciğim. Aa, Mustafa Kemal biliyor musun? Sen de mi onunla dans ediyorsun? Tamam hadi dans edin beraber. Ondan sonra uzay aracına binsin de gitsin. Oo, çok güzel. <laughs> Çok güzel. Sen de sevdin mi onu oğlum?
Evet. Hadi bay bay.
Evet. Hadi bay bay Aliye. Şimdi gidebilirsin artık.
Anne, babam uzaya çıkardı gidiyor benim.
Aa evet gidiyor anneciğim. Baksana uzay aracına, Mustafa Kemal kafanın üstünde kaldır bak. Uzaylı bindi üstüne.
Aa, hoşçakalın.
Hoşça kal uzaylı sana. Hoşça kal. Biz de çok korkmuştuk ya çadırımızın içine bir şey bindi diye. Değil mi Mustafa Kemal? Hoşça kal sana.
Hoşça kal.
Bay bay.